Haydi başladım. Adam bak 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 bak.
Bak 8-8 atıyor.
Bak bak bak. 8 8.
Bak geldi bu. Bu adam videoya aldı, gönderdim yazdı bak.
Bak. Bak bak. Oklarının bir tanesi sekmiyor. Bak. Bak yürürken beşli atıyor. Dark ve Dark Bunny.
O demin adama ben söyleyeyim mi? Adam videoya aldı. Banlanır zaten de.
Sağ bak bak. Bak.
Görüyorsun değil mi abi? <laughs>
Bak her zaman aynı anda defini basıyor standart bak. Evet. Devam bak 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 nasıl vuruyor. Hiçbir tane oku sekmiyor. Bak. Gidişe bak gidişe.
Baksana daha yarısından çıkmadı.
Aynen.
Bir ortayı görmüyoruz. Adam koşuyor oraya.
Bırak bırak vurma vurma vurma. Bak tohum attı. Tohum attı. Bak canı %30 iken tohum attı. Bak RPR'sini yapacak. Bak aynen bak ışınlandı. Işınlandı. Adam ışınlandı bak.
Adam yok, ışınlandı ya.
Aynen oraya geldi değil mi şu an?
Ha? Kime?
Bak ışınlanıyor.
Orada mı hala abi?
Evet, bakacağız. Işınlandı.
Bakalım orada mı ilgili? Aynen aynen, oyunda ışınlanmış kesin.
Şey video dedik ya hemen kaçtı yani. Işınlanıp duruyordu. Dur.